Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D oynuyorum. Ve P K X D'de yeni güncelleme gelmiş. Care Rebirth ne işte öyle bir şey. Ee, <laughs> ve bunu Ceyda ile beraber inceleyeceğim. Artı bir de örümcek evi alacağım. Evet, şimdi yükleniyor. Aha, yüklendi.
Doğru duydunuz, geri döndüm.
Ceyda geri döndü. Evet, şimdi neredeyim ben? Şu an ne oluyoruz? Burası neresi be? Ana, çok değişik bir yer. Ee, Ceyda sen neredesin şu an?
Benim dünyama gelmen lazım.
Tamam.
Işınlanman lazım.
O zaman hemen ışınlanmalıyım. Işınlan bakalım. Ar- Aa, benim sadece bir tane arkadaşım var. Eda Almira diye. Dur, seni arkadaş yapayım. Senin numaran kaçtı?
Dur hemen bakayım.
Bak.
Ee, Ceyda e, bir iki beş dokuz beş
Bir.
on iki beş yüz doksan beş.
Beş, tamam. Bilmiyorum, dur. Peki Ceyda sen beni davet etsen. Şu hemen yaptım da hiçbir şey çıkmadı. Ha pardon pardon ben yanlış yere yazmışımdır.
Bekle.
yüz yirmi beş doksan beş değil mi?
Hı hı. Aynen öyle. Şu an video çek.
Tamam. Ya. Yok. Sen biz seninle şu an arkadaş mıyız? Hadi.
Arkadaşlarım değil. Dur bir dakika, ben hemen e, şeyi ayarlayayım o zaman.
Tamam, ayarlayı koy. Şu an arkadaş olarak ekledim. Şu an arkadaşlarım. Ama şu an dur, nasıl ya? E, yani gönderdim istek. Bakın tekrar yapayım.
Bekle. Kabul ettim. Bak.
Hadi bakayım. Aa evet.
Ziyaret et kısmına basıyor ve geliyor Eda'mız.
Evet. Evet, geliyorum.
Bakalım Prenses Eda geldiğinde ne yapacak?
Ya, seni kucaklayacağım Ceyda. Kucaklama güncellemesi gelmiş arkadaşlar bu arada. <laughs> Evet. Şu an yükleniyor. Sen neredesin şu an?
Ben e, şu an seni bekliyorum.
Şu an Ceyda beni bekliyormuş. Evinde mi?
E, yok. Yani evet, evimde bekliyorum.
Tamam. Şimdi senin evine gitmem lazım. Dur ben evlere gideyim. Hı. Benim evim burada. Şimdi Ceyda Hanım'ın evi nerede acaba?
Şu yönlendirmenin gitmesi için ilk başta bir evine git bence.
Şöyle. Heh, tamam.
Tamam. Şimdi.
Bakalım evimi bulabilecek misin?
Şimdi nerede olabilir? Ya Ceyda sen direkt şey yapsan. Bana işte şuradayım, şu evdeyim falan desen.
Kendi evimdeyim işte.
Ne tam olarak? Ha buldum buldum buldum.
Tam
Oha çok iyi. Ceyda babacığım geliyorum canım. Oha evin. Aa senin de evin şey. Ceyda neredesin?
e, evin için dur. Siz içeri girin. Ben iki saniye dışarıya ekmek almaya çıkmıştım. <laughs> Bu arada şaka yapıyorum tabii ki, ekmek almak yok.
Arkadaşlar bu arada ben e, hayvanın ismini Pati koydum. Şu an dördüncü seviye geliyor Paticik. Ben şuna bakayım.
Oo, Eda Hanım.
Aa Ceyda. Hele canım. Hadi gel. Şimdi seninle beraber ev alalım.
Dur bir dakika.
O beyaz tavşan.
Hangi evimi açayım?
Yani senin başka evlerin mi var?
Dur. Hı, bu evi açayım.
O Ceyda bu şey. E, bir dakika.
Laboratuvar evi.
Ne kadar aldın?
Hatırlamıyorum ya.
Peki senin başka hangi evin var?
Yani birkaç tane daha var ama neyse gir hadi.
Ceyda. Sen bütün evlerini gösterir misin bize?
Gösteririm.
Çünkü ben de ikinci evimi alacağım. Laboratuvar Ceyda. Bilim insanı Ceyda.
Ben bilim insanı değilim ama.
Laboratuvarda Ceyda. Evin güzelmiş Ceyda.
Bakın evim bu şekilde.
Sen mi dizayn ettin?
Evet.
Çok güzelmiş ya. Oha kapsüle bak. Ne değişik. Şu an ilk defa görüyorum arkadaşlar. Benim cahillik seviyem. Hoppa. Aa gidemiyorum.
Ben beş dakika sonra gitmek zorunda kalacağım.
Hı. Tamam.
Hadi diğer e, evlere bakmayalım.
Hı hı.
Gidip direkt videoya başlayalım.
Şimdi bir sıra benim evimde.
Evet.
Şimdi bir dakika. Şimdi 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 şimdi. Of ya keşke daha hızlı bir şey olsaydı böyle.
Gidebiliriz. O şekilde de. Dur bir.
Ha doğru. Dur bir dakika. Doğru söylüyorsun ya.
Hemen dur.
Ben hemen evime ışınlanayım.
Neyse gerek kalmadı.
Şimdi arkadaşlar şu an bir dakika nerede o şey? Şey kısmı. Heh. Evet arkadaşlar ben şu an alacağım. Bakın arkadaşlar. O yeni şeyler gelmiş.
Ben de kıyafetimi değiştireyim bari.
Bakın nerede o örümcek? Bakın arkadaşlar kaç sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş rakam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha benimkisi altı rakammış. Evet arkadaşlar şu an örümcek evini aldım. Ay çok heyecanlıyım. Hep almak istediğimde, hep hayal istediğimde, hayal ettiğimde. üç, iki, bir aldım gitti valla. Aa, çok heyecanlı. Oha aldım, çok iyi, mutluyum. Bu oyunu silmeyeceğim arkadaşlar. Valla e, bir konteynır evini aldığında da böyle demiştim. Gerçekten silmeyeceğim.
Ama bu sefer silmeyeceğim. Peki konteynır evini
Benim eski hesabım keşke hala bende olsaydı.
bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Orada her şeyi almıştım.
Acaba konteynır evini de alabilir miyim şu an? Çünkü onu almak istiyorum. Şu an beşli.
Alabilirsin.
Şu an başka alabileceğim ev yok.
Bu arada Eda bayağı bir zengin arkadaşlar. Ben fakirim.
Aa, senin neydi o laboratuvar? Nerede o? Neyse boş ver. Diğer evimi de alacağım. Alabilir miyim şu an? <gasps> Vallahi aldım. Oha, iki ev aldım. İnanamıyorum şu an kendime.
Bu arada arkadaşlar Yoni'yi de bir takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Ee, iki elmasımı da aldım.
O Yoni.
Nerede? He. Ceyda sen neredesin şu an?
Yoni'me fotoğraf ekliyorum.
Ha sen yön dediğin şey mi?
Burada şey var ya.
Ha orada. Sana yön diyorum.
Yok, onun adı Yoni zaten.
Ben fotoğraf kısmı falan sandım.
Orası zaten.
Sağlam bir yükseltme. V B V B. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben örümcek evimi çıkaracağım çünkü çünkü işte.
Ben de Eda'nın yanına gidiyorum.
Aa,
Eda'cığım evinde değilsen neredesin sen?
şu an evimin önündeyim.
Ha, çok güzel.
Bence de. Aa, çok mutluyum. Arkadaşlar burada bunun bir bug'ı varmış. Şu an ben arkadaşlarım evimi düzenleyeceğim. İnşallah paramı biriktirip almadığım ödüllerim var.
Bakın.
Toplayayım bakayım. Ceyda seninle fotoğraf çekilelim mi?
Olur. Yoni'de paylaşacaksın değil mi?
Neredesin bakayım? Evet. Yani inşallah.
Benim de etiketle, ben de seni paylaş.
Tamam. O Ceyda. Bir dakika. Etiketledim mi sen öyle paylaşabiliyor musun?
Bilmiyorum.
Aa Ceyda. Sen çilek kız mı oldun?
Çünkü üçüncü.
Al. Aa benim de o ağacım geldi. O ağacım. O ağaç.
Hadi.
Aa senin yüzünden olmuş Ceyda. Bir dakika dur, nerede o fotoğraf? Ceyda bak bana. Beyaz tavşanlı Ceyda. Dur bir dakika.
Şuradan etiketle.
Ha. Etiketli. Evet, akışta paylaş. O akışta paylaşıyor şu an.
Ben de hemen beğeneyim.
Paylaştım. Bir de böyle bir şey var arkadaşımla çekildiğim. Bir de böyle yaptığım var.
Beğendim.
Teşekkür ederim Ceyda. Şimdi ay bir dakika arkadaşlar.
Değilim.
Aa Ceyda değişti. Arkadaşlar e, ev turum bir sonraki videoda.
İkide bir kıyafet değiştiriyorum.
Konteyner evim turum da ondan sonraki videoda olacak inşallah P K X videomda.
Amin.
Evet arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dakika Ceyda'yı kucaklamak istiyorum şu an. Sana geliyor mu?
Evet.
Kanalıma abone olup yorum yazıp like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.